Ümidi kesme bak. Şu anda tevbe et, Allah seni velilerine katacak. Ettâibu minezzem kemellâ zembele. Günahından tevbe eden hiç günahı yok gibidir. Bak Küfe'de Abdullah İbni Mesud Hazretleri baktı ki fasıklar toplanmışlar, içki içiyorlar. Zazan isimli bir adam ut çalıyor, şarkı söylüyor, çalgı, çengi kırla gidiyor. Abdullah İbni Mesud dedi ki duyunca uzak, ne güzel ses dedi, keşke Kur'an okusaydı. Ondan sonra hemen başına örtüsünü çulladı, yürüdü gitti. O Zazan bunu işitti. Kimdi o zat dedi. Resulullah'ın sahabesi Abdullah İbni Mesud dediler. Radıyallahu anh. Öyle mi dedi? Ne dedi? Dedi ki ne güzel ses, Kur'an okusaydı daha güzel olurdu. Dedi. Kalbine bir heybet girdi. Udu vurdu kırdı. Efendim gitti yetişti. Efendim ağladı, sızladı. Abdullah İbni Mesud'a dedi ben tevbe edeceğim. Beni kabul. Abdullah İbni Mesud da o sarıldı ona, kucaklaştılar. Ağla ağla ağla. Abdullah İbni Mesud dedi ki Ettâibu Habibullah, günahından tevbe eden Allah dostum diyor. Ben Allah'ın dostunu nasıl sevmem dedi. Nasıl kucaklamam? Sen Allah'ın dostu oldun şimdi dedi. Tevbe ettiğin zaman anında Allah'ın dostu oluyorsun ya. Ya tevbe kapısı açık. Bu zat, bu Zazan o kadar devam etti. Tabiinin en ileri gelenlerinden oldu. Bu ut çalan efendim zat çok büyük ilimde imam oldu. Birçok rivayetler Abdullah İbni Mesud'dan, Selman-ı Farisi'den gelen hadislerin, rivayetlerin birçoğunun sahibi oldu. Hep onun kanalıyla geliyor Zazan diye. Bak, yani hepimizin dönüş yapma payımız duruyor. Tevbe eden Allah kapıları açtı. Muhammed